Herkese merhabalar, ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın son üç aydır en çok izlenen haber sitelerinden yirmi üç derece ekranlarına hoş geldiniz. Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi, Türkiye'de haftada bir konuşan düzenli eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini, Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. Bugün işte bunun için yine önemli bir konuğum var. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necdet Aykaç. Sayın Aykaç, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Şahin Hocam. Davetiniz için de teşekkür ediyorum.
Hocam ben
Seyircilerimize, dinleyicilerimize de sevgiler sunuyorum.
çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Biz de şunun mutluluğunu yaşıyoruz. yirmi üç derece son üç aydır dünyanın en çok tıklanan sosyal haber mecralarından birisi. Burada eğitimi haftanın yedi günü konuşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Hocam eğitim gündemi çok yoğun. İzninizle hemen bir soruyla başlamak istiyorum. Ben sizin gibi Türkiye'nin e, teorisine, akademisine katkı koyan eğitimcileri önemsiyorum. Siz bulunduğunuz yerden eğitim sistemimizin en temel sorunlarını ne olarak görüyorsunuz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. <laughs> Sorun olarak baktığımızda aslında her taraf bir sorun. Yani aslında ülkedeki birçok sorun eğitime de e, yansımış durumda. Yani baktığımızda programlar değişiyor sık sık. Bilimden, şeyden, ihtiyaçtan uzak bir şekilde uygulamaya konuyor. Hiçbir şekilde bilimsel ilkeler gözetilmiyor. Bugün kaldırılıp yarın geri getiriliyor. Tabii biraz sosyoekonomik.
Necdet Hocam, Necdet Hocam şu kötü bir şey mi? Hazır sizi yakalamışken siz bu ülkenin önemli bir eğitim bilimcisiniz. Sayın Bakan Yusuf Tekin e, geldiğinden beri sürekli eğitimle ilgili açıklamalar yapıyor. Dün yaptığı açıklamalardan bir tanesi de işte öğretim programlarının yanılmıyorsam bir beş dokuzda değişeceği. Aslında kulağa ilk etapta çok hoş geliyor. İşte dünyayı yakalamamız lazım. İşte bundan sonraki süreçte ki Sayın Yusuf Tekin'i e, akademik anlamda da yakından tanırım. Köken siyaset bilimcidir ama doktora tezinin ikinci kısmı Tanzimat'tan günümüze Türkiye eğitim sistemi üzerine çalışmış bir bilim insanı. Yani çok iddialı cümleler söylüyor Sayın Bakan. Diyor ki Öyle bir zaman gelecek ki diyor ilerleyen süreçte bizim nesillerimiz bize diyecekler ki siz dünyadaki bu değişimi niye yakalamadınız? Bunun için değişim lazım, paradigma değişecek. Ne var bunda? Kötülük ne Sayın Hocam?
Bir defa programlar değişirken hiçbir şekilde bilimsel ilkeler göz önüne alınmıyor. Herkes ben bilirim mantığıyla gidiyor. Pro, yani daha yenisini koymadan ya da düşünmeden, ihtiyaç analizi yapılmadan ihtiyacımız ne diye bir köy enstitülerinde yapılmıştı. Ondan sonra hiç yapılmadı zaten. Yapılmadan pat uygulamaya konuyor ama birçok yanlış birden geliyor. Mesela liselere geçiş sınavını düşünelim. Kaldırdık dediler, ortada bir şey yok. Veliler panik içinde kaldı, öğrenciler kaldı. Program yok, yenisini bile düşünmeden yok. Sorunları saptayıp sorunları giderici bir şey yok. Yani biraz önce onu dedim, sosyoekonomik, politik, ekonomik nedenlerle de ilgili. Yani Cumhuriyet'in aydınlanmacı bakışı, Cumhuriyet ilk geldiğinde okuma yazma oranı çok düşük olmasına rağmen orada bilimsel aydınlanmacı bir bakış konarak öğretmene nitelik vererek köy enstitüleri gibi bir kurum açıldı, halk evleri açıldı, bilimsel hep şeyler ön plana alındı ve beş yıl deneme uygulaması yapıldı o köy enstitüleri uygulaması yaparken.
O zaman şunu mu anlıyorum?
Ve her, her bölgeye göre binalar yapıldı, ihtiyaçlar belirlendi. Bizim ihtiyacımız ne? Farklı ülkelere tespit edip ihtiyaç belirleyip sonra oluyor mu olmuyor mu diye deneme yapıldı. Hiçbir deneme yapılmadan, hiçbir araştırma yapılmadan, bilimsel şeyler konmadan işte liyakat kaldıracağız dediler ama bakıyorsun biz sözlüğü şöyle yapacağız. Öyle bir şey olmaz. Yani kaldıracaksan kalkacaktır. O liyakatlı insanlar, puan alanlar girecektir. Yani böyle liyakatı biz şöyle yaparsak olmaz, videoyu alacağız diye bir şey olmadığı gibi. Yani her gelen bakan yeni bir şey ben düşündüm diyor. Daha eskisi uygulamaya geçmedi. iki bin on sekiz programı uygulamaya değişti, kondu. Hemen peşinden de der ki fakülteler kendi programını yapsın. Şimdi kimi değiştirdi, kimi değiştirmedi. Ne olacağı belli değil. Bir öyle gidiyor işte.
Sayın Aykaç, şunu doğru mu anlıyorum? Ee, şunu doğru mu anlıyorum? Şimdi siz öncelikle Türkiye'de eğitim sisteminde yapılan değişikliklerin yeterli Ar-Ge çalışmalarla dayanmadan, yeterli pilot çalışmaları yapılmadan akşamdan sabaha e, uygulandığını ve uygulanmasından geçtim.
Evet.
Örneğin eğitimin bir yaşı yirmi beş yıldır, yani iyi ya da kötü ön çalışmalar yapılmamasına rağmen yapıldı kabul edelim. Onun sonuçlarını, ürünlerini görmeniz için bir zaman geçmesi lazım. O daha görülmeden tekrardan yeni değişimler yapılıyor. Doğru mu? Aslında siz değişime karşı değilsiniz.
Evet.
Yapılan değişim yöntemi.
Eğitimdeki tabii değiliz. Yani değişimler olmalı ama ihtiyaca göre beş yılda bir teknolojiye, bilime göre zaten konular değişir. Ama program bir ayağını değiştiriyorsanız hepsini değiştireceksiniz. dört artı dörtü getirdiler. Hiçbir koşul uygun değil.
Hı hı.
Uygulamaya koydular. Harcanan bir öğrenci oldu ama bunun sonuçları yirmi yirmi beş yıl sonra çıkıyor. Yani öğretmenler aldılar her branştan, veteriner, bilmem ne, mühendis.
Ben mühendis olabilir miyim ya da mimar olabilir miyim? Ama onlar öğretmen oldu ama birden yıkılmıyor çocuklar. Süreç içinde yıkıldığı için bunun sonuçlarını biz olumsuzlukları hep göreceğiz. dört artı dörtte de mesela sandalyenin bir ayağını değiştiriyorsun ama programı değiştirmiyorsun. E, oyunu değiştirmiyorsun. Etkinliği, yaşı düşürebilirsin. Ama yaşı düşürdüysen ona göre program alacaksın, etkinlik hazırlayacaksın. Orada politik gerekçelerle dört artı dört getirildi sadece. Yoksa sekiz yıllık eğitim çok daha sağlıklı bir süreçti. Yani bilimsel altyapısı da olmayınca zaten birçok sorunda çocuklarımız yaşıyor bugün hep. Eğitimin her yerinde sorun var. Anadolu Lisesi'ni adını değiştirdiler. Hepsi Anadolu yaptılar. Hepsi Anadolu olmadı. Hepsi bozuldu. Fen liseleri proje yapıyor dediler.
Ben şey diyorum.
Proje okulları gitti ortadan. Yani fen liseleri ortadan kalktı. Yani siz o var olan kurumları büyütüp diğer kurumları da aynı hale getireceğinize anlık kararlarla yaparsanız bir sürü yapılan tezler var. Yüksek lisans tezleri var, doktor var, bu alanın hocaları var. Onlardan görüş alarak yapmanız gerekiyor. Onların hiçbir görüşünü almadan ben yaptım oldu mantığı sadece eğitim sistemini bozan, velileri zor durumda bırakan bir sürece dönüştü. Yani mesela şu aidat olayı, kayıtlar oluyor. Ben okul müdürlüğü de yaptım. Her kayıt döneminde birçok veli arıyordu, şey yapıyordu. Ben dedim müdürlere, utanıyorum ben yani veliler sürekli arıyor bu paralar. Alınmıyor deniyor ama alınıyor der okulda. Şey yapılıyordu bu. Çünkü para ayırmazsan, kaynak ayırmazsan uygulanıyor ama görmemezlikten geliniyor.
Necdet Hocam, önemli bir şeyden bahsettiniz. Örneğin dediniz ki bu uygulamaya aslında insanların isyan etmesi gerekiyor bir tarafıyla.
Evet.
Şimdi eğitim bilimcilerin sesinin de bu anlamda aslında yeterince çıkmadığını düşünüyoruz. Yani örneğin mülakat diyoruz. E, akademideki hocalar, yani bugün konuşmayacaksa Türkiye'nin eğitim bilimcileri başka bir zaman konuşmamalılar. Mülakat diyorsunuz, konuşmuyorlar. Öğretmen ismi diyorsunuz, konuşmuyorlar. Örneğin mülakatla ilgili az önce öğretmenlerden bahsettiğiniz için söylüyorum. Aslında mülakatın olması demek bir yanıyla, yani bu aslında detaylı, ince, böyle üzerine refleksif konuşulması gereken bir şey. Şimdi mülakata karşı olup olmamanın ötesinde eğitim fakültesinden mezun olan bir kişiye mülakat yapmak demek aslında eğitim fakültelerine, çünkü Sayın Bakan diyor ki e, biz bu kadar kişi istihdam edeceğiz, istihdam edeceğimiz kişileri görmeyelim mi diyor. Şimdi düz mantıkla baktığınızda kulağa hoş geliyor. Evet, istihdam edilecek öğretmenin görülmesi gerekir ama eğitim fakültesinden diplomayı aldıktan sonra değil, K P S S'de sıfır sıfır bir puanlarla hayat memat meselesi olup dünya kadar emek verdikten sonra değil, üç kişilik dört kişilik tırnak içerisinde ne olduğu belli olmayan eğitim bilimine, öğretmenliğe hakim olmayan bir jürinin karşısında değil, en başta eğitim fakültesi, fakültesine girerken bakmak gerekiyor.
Öncesinde.
Bunu şuna getireceğim.
Evet.
Bu aslında eğitim fakültelerine hakarettir bir tarafıyla düşündüğünüzde.
Evet.
Ama siz ya da üç beş hocanın dışında kimsenin sesi çıkmıyor. Şimdi buradan bunu niye bağlıyorsunuz?
Bu şuna bağlı, yani bugün üniversitelerde e, Özerk değil. Hiçbir şekilde bilimsel düşünce özgür olmadığı için zaten üniversiteler sıralamalara da giremiyor. Yani üniversite mantığı kalmadı. Üniversiteler yüksek okullara dönüştü. Eğer ben düşüncelerimi özgürce söyleyemiyorsa hocalar, şey yapamıyorsa, katılamıyorsa bu sorun. Bunda da hep kadroların birilerine bağlı olması. Yani ben dört yılda profesörlüğüm dört yıl geç aldım. Başkalarına isterse verilip isterse verilmeyip düşüncelerine ya da farklı şeylere göre de verilirse, konuştuğunda da insanlar görevden alınırsa ya da işte soruşturma açılırsa bu korkularla şey yapıyor, etkileniyor.
Ama hocam şunu yapamıyorum. Necdet Hocam ama biz sizlerden Ne, Necdet Hocam biz sizlerden politik açıklama beklemiyoruz ki. Yani bir iki tane profesörün, iki tane eğitim fakültesi dekanının çıkıp ya Sayın Bakanım siz bakanımızsınız, bizim eğitimin başına kişisiniz ama bir durun. Yani mülakat olmaz demesi politik bir şey de değil. Peki hocam şunu merak, merak ediyorum ben.
Değil. Bu şeyle ilgili insanlar için öyle korkular giriyor ki bunu söylersem acaba kadro alamadım, bunu söylersem şu olur mu, bunu söylersem soruşturma geçirmeyeyim. Hiçbir konuda konuşamaz oluyor. Yazarken de eğer bunu yazamaz yani o zaman öyle olunca. Bir bilim adamı yazacak, bunu yazsam sorun olur mu? Şunu söylesem sorun olur mu? Artık kafasında şey yoksa da kendi kafasında o korkuları oluşturuyor. Ta araştırma görevinden şeye kadar, profesörlüğe kadar bir korku sürecinin içinde gidiyor. O korku süreci de zaten bilim olmuyor. Bilim üretemediğimiz için o şeylere giremiyoruz. Yani bugün üniversitelerde farklı düşüncelerde insanlar olmalı. Her düşüncede olmalı. İstihdam edilirken düşüncelere göre alınmaması gerekiyor. İnsanların işte liyakat diyoruz, üretimi, çalışmaları göz önüne alarak değerlendirilip ona göre yükselirse o zaman özgür bir üniversite, özgür bir bilim, o zaman herkes konuşur. Ondan kaynaklandığını düşünüyorum.
Hocam doğru mu anladım? Aslında önemli bir saptama yaptınız. Türkiye'nin eğitimi bir korku sürecinin içinden geçiyor dediniz her yönüyle.
Kesinlikle.
Peki şunu merak ediyorum. Aslında zamanda iyi kullanabilmek adına sizin az önceki şu ana kadarki konuşmalarımızda yoksa yüksek öğretimin problemlerini ayrıca konuşuruz. Belki başka bir programda konuşuruz lütfederseniz ama siz öğretmen bu mülakat dediniz. Yukarıda Türkiye'nin önemli eğitim sorunlarından bahsederken öğretmen faktörünü öncelediniz. Ben de eğitim demek öğretmen demektir diyorum. Yani öğretmen eğitimin en önemli unsurudur. Peki hocam öğretmen bu kadar önemli bir unsur. Siz bulunduğunuz yerden baktığınızda Türkiye'deki öğretmen yetiştirme politikaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani baktığımızda aslında çok bir politika olmadı. Yani özellikle on iki Eylül'den sonra dediğim gibi bin dokuz yüz elliye kadar aydınlanmacı bilimsel bir şey varken işte buna bakışta köy enstitüleri kapatıldı çünkü bilinçlenen bir öğretmen çok fazla da istenmedi aslında, düşünen, okuyan, yazan öğretmenler çıktı. elliler, özellikle seksenlerden sonra da piyasacı, özelleştirmeci bir mantık olduğu için Aslında yetmiş dörtlerde de yani öğretmen yetiştirmede hep niceliğe bakıldı, niteliğe bakılmadı. Mektupla öğretim, uzaktan eğitim, formasyonda da mesela son dönemlerde uzaktan öğretimle formasyon eğitimi verildi. Son dönemde de bir buçuk yıl biz pandemide yaptık. Geçen yıl deprem yüzünden en kötü şey oydu. Üniversiteleri kapatmak birinci tercih seçildi. Ve çok kötü bir eğitim süreci. Hele öğretmenler yüzlü olur. Böyle bir tane yere bina kurmakla tek o üniversite olmuyor. Yani bir de her üniversiteye, her fakülte açılmamalı.
Hı hı.
Bence eğitim fakülteleri merkezleri açılmalı. Tiyatroya gitmeli öğrenci, sinemaya gitmeye, operaya gitmeye. Ben Hasanoğlan'da da görev yaptım. Sinema salonu, tiyatro var. Yani o zaman yapılmış, şimdi daha geride. Sinop Eğitim Fakültesi'nde öğretmen lisesinden laboratuvar araçları alıyorduk. Yani fakülte var, adı fakülte, sinemaya gidiyoruz, beş kişi bekliyoruz. Buralarda yetişen öğretmenler nasıl gidip çocukları yapacak? Kendi okuyacak, tiyatroya gidecek, sinemaya gidecek, geliştirecek. Ben halk oyunlarına gittim, tiyatroya hep yansıttım öğrencilerim. Sanatla buluşacak. Yani böyle bir öğretmen yetiştirirsek ancak nitelikli olur. Bir defa uygulama yok. Teoriye dayalı bir öğrenme süreci. Ezberci işte bir sistem geldiği için teori, uygulama bu öğretmen fakültelere, üniversitelere, dolayısıyla fakültelere yansıyor. Amerika'da dört dönem uygulama var. Birinci sınıftan başlıyor. Bizde üç dönemde iki bin on sekizde okul öncesinde ikiye düşürdüler. Artıracağım. Dersler yetmiş beş teoriydi, yirmi beş yirmi yedi idi sanırım. yirmi yedi uygulamaydı. Şimdi yüzde yediye düştü uygulama. Yani uygulama yapmadan bir doktoru düşün de öğretmen de aynı şey. Sürekli uygulamanın içinde olması, okullar bağlı okullar olup derslerin bile uygulama hariç derslerin de uygulamalı olması gerekirken biz teoriye dayalı bir sistem, bir de onları yetiştirirken de zaten dediğimiz gibi sözlü yapmıyor, yapmıyoruz. Alırken duygusal boyutuna bakmıyoruz. Böyle değiştirip sonra da bu oldu mu olmadı mı diye bakıyoruz. Ya biz yetiştik, o zaman bizim eksiğimiz.
Peki
Yeterli mi değil ya da o sınavlar da saçma bir şey.
Necdet Hocam, Necdet Hocam aslında şunu doğru mu algılıyorum? Yani evet, işte uygulama süreci, uygulama aşaması daha fazla olmalı. Bir öğretmen, bir doktor gibi pratiğin daha fazla içinde yer almalı. İşte Hasanoğlan'dan bahsettiniz, sanatla, tiyatroyla iç içe olmalı. Aslında benim de hocam olan, bence Türkiye'nin önemli eğitim bilimcilerinden birisi Niyazi Altunya Hoca'nın bir öğretmen üniversitesi projesi vardı. Orada şunu söylüyordu. Aynı sizin sözünü ettiğiniz gibi eğitim fakülteleri tabela olacak şekilde Türkiye'nin her yerinde olmamalı. İşte yedi bölgede birer üniversite olmalı. Böylelikle kontrol daha yakında tutulur.
Doğru.
Hani öğretmen üniversitesi denir. Belki eğitim fakültesi olabilir. Ve böylelikle daha az sayıda öğretmen alınacağı için atanamayan, atanmayan öğretmen problemi olmaz vesaire vesaire. Peki hocam siz şeye nasıl bakıyorsunuz? Türkiye'de öğretmenlik formasyon eğitimi konusundaki görüşleriniz nedir? Ben şöyle düşünüyorum.
Evet, ona da yani bu, bu soruyla bağlantı Bu soruyla bağlantılı cevap vereceğim.
Pedagojik
Aslında öğretmene çok ihtiyacımız olmadan bir dönem sınıf öğretmenine ihtiyaç olduğu için, planlama yapılmadığı için önce önceden, önce yarına ne ihtiyacımız var, bugün ihtiyacımız var ne otuz yıl sonra. O yapılmadığı için, için işte biz mühendisi, mimarı falan öğretmen aldık. Sonra gece eğitimi diye bir şey çıkardılar. Hoca yorgun, öğrenci yorgun. Yıllarca devam etti. Nedeni de işte hocalar gelmez, şey gelmez, para olayı düşünerek. Böyle bir eğitim süreci olabilir mi? Sonra formasyon eğitimi, fen edebiyat bilim yerleri olmasına rağmen fen edebiyattan öğrenciler, başarılı öğrenciler alındı. Sonrasında herkes alındı. Uzaktan yaptılar, yazın aldılar. Yazın acil eğitim açtılar. Bu kadar öğretmen ihtiyacımız mı var? Bunun tabii mantığı var işte. Biraz önce piyasacı, özelleştirmeci deyince bugün özel okullarda on iki bin liraya çalışıyor özel okulda öğretmenler.
Hı hı.
Yani bunlar niye çok kişi olduğu için Ali olmazsa Veli, Hasan, Ayşe. Bir şeyi çoğaltırsanız değeri düşer. Bugün öğretmenliğin Cumhuriyet'in çok daha gerisinde statüsü. Aldığı maaş hem, hem ekonomik maaş hem diğeri. Bugün eğitim fakülteleri biraz önce de dedim. Ee, sanat dersleri, drama dersleri, müzik dersleri, resim dersleri, Hasanoğlu'nda müzik alet çalışıyor. Şimdi müzikten, sanattan uzak, kafede oturarak, barlara giderek ya da şeyde oturarak, şimdi bakıyorsun her yer kafe, öğrenciler orada, yerleşim yeri park değil, yeşil alan yok. Öğrenciler oralara mahkum ediliyor. Kulüpler çalışmıyor okullarda, sanat etkinlikleri yok. Kültürel, sanatsal etkinliğin olmadığı bir yerde nasıl dolu bir öğretmen olacağız? Nasıl idealist olacak? on iki bine çalışan öğretmen de öğrencisine özel ders veriyor, ücret alıyor, öyle geçinmeye çalışıyor. Öğretmen eskiden ayakkabısını alırdı mı? Kitabını verirdi, çocuğa şey yapardı. Beşe kadar çalışırdı, üçte ise ders. Şimdi bitince kaçıyor, köylüyle iletişim yok. Köyleri de boşalttılar zaten okullar kapatınca taşıma sistemiyle. Köylerde öğretmen de olmayınca köylü de o bilinçlenme, aydınlanma süreci de öğretmen sadece imamlar kaldı. Köyde öğretmenler de kalmadı şu an.
İş anlayabildiğim sizin söylediklerinizden biraz böyle adanmış öğretmenden atanmış öğretmene doğru bir evrilme var sadece.
Teknisyen öğretmen, yani sadece görevini yapan, teknisyen, söyleneni yapan öğretmen için, tabi bunu hep öğretmen için, arkadaşım için diyemem. Yani idealist, düşünen, yine onu yapan, önceleyen, öğrenciler için çalışan öğretmenler var.
Tabii tabii.
Genel olarak ona döndü. O diğeri kişisel çabalar. Biraz daha kişilerden kaynaklı.
Peki hocam, Ne-, Necdet hocam geçen
Formasyon eğitimi de bu şekliyle sürmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani bu kadar öğretmene de ihtiyaç yok. İhtiyaç planlanıp ona göre öğretmen alınıp dediğim gibi yine merkezleri de açılsın. Ta her yere çok az şey olan biri tüm illere niçin açılıyor üniversiteler? O ili bölgeyi kalkındırıp işte kira alalım şey yapalım diye. Böyle üniversite olmaz. İhtiyaç olduğu için açılmalı üniversiteler. Bölgenin şartı yoksa bize de açılsın, bize de bir üniversite verin mantığıyla.
olmaz.
Üniversite açılması çok yanlış.
Peki hocam geçen sene böyle geçen sene Yüzyılın projesi diye ya, ya da işte Sayın Bakan böyle çok böyle büyük beklentilerle dönemin bakanı Sayın Mahmut Özer bir öğretmenlik meslek tarihi bir yasa falan dedi. Evet, hepimizin bir beklentisi vardı. Bir öğretmenlik meslek kanunu çıksın istiyorduk. Siz bu yasayı nasıl değerlendiriyorsunuz? İhtiyaçlara cevap verdi mi? Bakışınız ne?
Tam tersi öğretmenlik arasında ayrımcılığa yol açan, niteliği şey yapan bir şey. Yani uzman öğretmen, baş öğretmenin geldiği, ücretli öğretmenlerin ortadan kalkmadığı, yani aynı iş kolunda çalışıyor. Biri ücretli, biri ek derse gidip beş altı bin liraya çalışan öğretmenler var ne yazık ki. İş bulamıyor, şey yapamıyor, gidip sadece ücretli ek ders karşılığında çalışıyor. Yine aynı işi yapıyor, aynı sınıfa giriyor, ücretli öğret- şey olarak çalışıyor. Sözleşmeli öğretmen uygulaması var, yine aynı. Burada da baş öğretmen ve uzman öğretmen koydular. Birçok insan karşı olduğu için sınava girmedi zaten. Öğretmenleri ayırıp böldüğünde aynı kolda çalışırken öğretmenler ben başım, ben uzmanım, birbirini ayıran, farklı, aynı işi yapıp farklı maaş alan bir konuma getirir. Şunu ben desteklerim. Yani öğretmenlerin zaten yüksek lisans düzeyinde eğitim görmesini doğru buluyorum. Öğretmenler yüksek lisans yapar. Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle, diğer ülkelerde de böyle. Yüksek lisans yaptıysa onun maaşını artırabilirsiniz. Ekonomik şeylerin biraz. Doktora yaptı, onu artırabilirsiniz. Ama böyle nitelemeler, bir baş öğretmenimiz var, o da Atatürk'tür. Böyle tutup da uzman baş ya da şey sözleşmeli bu kadar şey olur mu? Ücretli ek ders. Ucuza çalıştırmak için ücretli öğretmen mantığı. At o zaman. Yani çok ucuza o çocuklar altı yedi bin liraya kaç yıl okuyorlar. Yani veliler bir şey bekliyor. Yaşam kuramıyorlar.
Hocam peki şu an Necdet Hocam program sonlarına doğru yaklaştığım için söylüyorum. Bu öğretmen yetiştirme programlarının eğitim fakültelerine bırakılmasından bahsettiniz. Nedir bırakılması? Ne oldu? Yani buradaki değişim ne? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neydi?
Tabii burada aslında mantık olarak on sekizde geldi ama peşinden altı ay bir yıl sonra dediler ki fakülteler kendi programlarını yapar, ana program yap olduğu için. Tabii burada bırakılması önemli olmakla birlikte diğer sorunlar çözülmedikten sonra sadece program bırakılması birinci şey olmaz. Dediğim gibi yine bilimsel bakışı gerektiriyor. Yani şu dersi ekleyip bu dersi çıkaralım mantığıyla eğer yapılırsa programlar, orada birçok kırsal bölgede fakülteler var. Oradaki hocalar bana ders çıksın, benim dersim olsun şu değil de nasıl bir öğretmen istiyoruz önce belirlemek gerekiyor. İhtiyaç ne? Biz nasıl düşünen mi, araştıran mı, aydınlamacı mı, bilimsel mi? Bunu ortaya koyup dersleri ondan sonra dünyada nasıl, Türkiye Köy Enstitüleri de böyle oldu. İsmail Hakkı Tonguç Fransa'yı, Bulgaristan, Rusya'yı inceledi. Bizim şartlarımızı inceledi. Ona göre bir şey yaptı. John Dewey onu diyor. Biz düşündük, onlar yaptı ama bize kendimize özgü. Burada da her fakülte kendisi gerçekten bilimsel olguları dikkate alıp biz hala değiştiremedik fakültenin programını. Bazı yapanlar var ama iki üç üniversite böyle benim dediğim şeyleri yapmıştı.
Hı hı.
Ee, ihtiyaç belirleyip, dünyadaki örneklerini görüp, herkesten görüş alıp, bir de öğrencilerden görüş almak gerekiyor. Ne oldu, eksikler neydi mezun öğrencilerden?
Onun dışında hocalardan görüş almak gerekiyor. İhtiyaçları, o görüşmeler, ihtiyaçlar sonucu bir de araştırma sonuçlarını dikkate almak gerekiyor. Dünyadaki örnekleri göz önüne alıp en önemlisi de nasıl bir öğretmen istiyoruz? Felsefesini ortaya koymadıktan sonra şu dersekte bu terörist çıkar dediğinde birçok üniversitede de fakültede böyle yapılıyor. O bir de, bence program fakülteye bırakılsa ne olur, bırakılmasa ne olur? Daha kötü.
Maalesef, maalesef. Hocam şu an bizi dünyanın en çok e, izlenen sosyal haber mecralarından yirmi üç derece ekranlarında yüz binlerce kişi izliyor. Son bir soruyla bitirmek istiyorum. Bütün bu konuştuklarımızın üzerine eğitimin en önemli unsurunun öğretmen olduğunu ifade ettiniz. Peki sizce nitelikli bir öğretmen yetiştirme süreci nasıl olmalıdır? Önerilerinizle bitirelim değerli hocam.
Yani özellikle öğretme yetiştirmeyi dediğim gibi biraz önce de siz de söylediniz. Merkezlere açılması gerekiyor fakülteler. İhtiyaç planlamasının çok iyi yapılması gerekiyor. Hiçbir şekilde parasal şeyler, diğer kaygılar, işte formasyonda para alınıyor öğretmencilerden, diğerler. Dikkate alınmadan ülkenin ihtiyacı ve hangi branşlarda ihtiyacımız var onu yapacağız. Biraz önce söylediğim fakültelerin programına bırakılması bir ölçüde tam tek özerk değil yani şey olarak ama bir ölçüde öne, olumlu. Eğer bunu bilimsel temellere dayanarak yapılırsa o daha sağlıklı olur. Uygulamaya dayalı bir öğretim süreci olacak. Öğretmenlerin bir defa maaşlarının artırılması gerekiyor. Çok düşük ücretler alıyorlar. Ekonomik şartlarının iyileştirilmesi gerekiyor. Statüsünün yeniden kazandırılması gerekiyor. Öğretmenlerimiz değerli. Eğer öğretmenleri nitelikli yetiştirmezsek niceliği değil niteliği ön plana alan bir süreci koymamız gerekiyor. Onları okuyan, sanatla döşenmiş, her taraf sanat, sosyoloji, bilim, felsefe, düşünen, araştıran ve aydınlancı bakış. Gittiğinde insanları bilgilendiren insan olmalı tekrar öğretmen o sahibi olması için. Bu da sanatla olacak, bilimle olacak, felsefeyle olacak, sosyal. Sadece bir alanı matematiği biliyor. Bundan bir şey olmaz. Sadece bir de sevecek mesleğini. O köy enstitülerindeki o duygusal boyut halk için, insan için, ülkesi için şey yapacak. Birçok alanda bireycilik şey yaptı. Bireyci bir yapıya gitti. Herkes kendini düşünen bir mantıkla öğretmen de, doktor da, öbürü de, mühendis de.
Hı hı.
Böyle ülke nereye gidecek? Ancak toplumu, ülkeyi, insanı, çocukları düşünen bir sistemi getireceğiz. Donatılmış bir şey olacağız. Bu ücretli sosyal sözleşmeli baş öğretmen o sistemleri tamamen kaldırıp dersleri de dediğim gibi sanatla döşenmiş dersler ve sadece ihtiyaca göre öğretmen alınıp ve bir defa öğretim üyelerinde nitelikli olması gerekiyor. Sadece öğretmeni biz diyoruz da öğretim üyelerinde elli beşe düşürüldü değil.
Hı hı.
Herkes doçent oldu, herkes profesör oluyor. Bu da doğru değil. Yani baktığında herkesin böyle oldu. Şimdi diyor zorlaştıracağız. İki, iki dil koymuşlar. Başka yeni şartlar getiriyorlar. Doçentliği de kriterini. Niye o zaman o kadar aşağı düşürdünüz? Şimdi bir sürü kişi doçent profesör oldu.
Tabii, tabii.
Yayınla üretimine bakmadan. Çalışmalarını da ona göre değerlenme. Atanırken de kadro verilirken de bir bakın dört yıl adama verilmemiş bir Bir ay herhangi bir bağlantısı var, ona profesörlük, doçentlik verilmiş. O zaman bu insanlar arasındadır. Yani insanlar zevkle çalışmalı üniversitede, bilim özgür olmalı, özerk olmalı. Bir de fizik şartları çok iyileştirmesi gerekiyor. Bugün baktığımızda hem ilkokullar, ortaokullar, liseler, üniversiteler, ben Türk eğitim sistemi sorunlarını dersi veriyorum. Aynı sorunlar devam ediyor.
Hı hı.
Eğitime kaynak yok bir defa. Fizik şartları iyileştirme, okullar arasında büyük farklılık var. Evinin yanındaki okula git diyor, Amerika'da var ama hepsinde aynı şart var.
Hı hı.
Biri çok iyi, biri çok kötü. Özel okula yönlendiriyor böyle. Yani bu şartların hepsinin düzeltilmesi, baştan sona ta okul öncesinden başlayan zorunlu olması lazım. Üniversiteye kadar eğitime gerçekten destek veren, bilimsel süreçlere öne alan, ihtiyacın nerelerdeyse adamı mühendis yapıp öğretmen yapmanın mantığı ne? Daha pahalı yapıyorsun, bilmediği bir alanı veriyorsun. Onun için de programlı, planlı, bilimsel bir bakış açısının olması gerekiyor. Günlük politikalarla sabah uyandığımızda bir şey değişmiş, ertesi gün yakalarsan mutlusun, yakalayamazsan gitti. Böyle bir süreçte daha mantıklı olur. Bilimi önceleyeceğiz. Bir depremde bilimi şey yaptılar, bilim adamlar biraz şey yaptı. Bir de pandemide birazcık tutuldu. Yoksa bilimden uzak ne kadar insan varsa medyada, televizyonda ne yazık ki.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu olanağı verdiğiniz için. Umarım katkı sunabilmişimdir. Sevgilerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Evet, sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necdet Aykaç ile Türkiye'nin eğitimi bir korku sürecinin içinden geçiyor dedik özetle. Aslında Türkiye'nin eğitiminin en önemli unsuru öğretmeni konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber mecralarından yirmi üç derece ekranlarında haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve güzel bir gün diliyorum. Bilimle kalın.